Sekizinci hafta e, sanat kavramlarında. E, bugünkü konumuz sanat yapısının yapısı. E, sanatın ne olduğunu, sanatın yapısının ne olduğunu ele alacağız. E, tabii geçen derslerimizde sanat kavramlarıyla ilgili konular ele aldık. E, bu defa sanatın e, sorgulanması, sanat yapısının önemli e, görünmesi ve bunun e, ele alınıp sorgulanmasını e, ifade edeceğiz. E, sorgulanma nasıl yapıldığı, e, sanat neye göre anlam kazandı, neye göre anlam e, ihtiva etmedi e, konusunu bugün ele alacağız. E, tabii ki e, başlık altında ele alacağız. Bunlar e, sanat yapıtı nedir? E, sanat yapıtının oluşum e, süreci nelerdir? Oluşum süreci nasıl, e, hangi aşamalardan geçmektedir? Ya da kısacası sanat e, başlıklarından bir tanesi de önemli bir başlık. E, sanat yapıtı e, nedir? E, sanatı biz nasıl ele alıyoruz? Sanatı nasıl algılıyoruz? E, sanat kavramı nedir? E, onun üzerinde duracağız bugünkü konumuzda. E, tabii sanat e, yapıtının tanımına önce e, gelecek olursak, e, sanat eserleri kendisine bakılarak ancak kişi yorum yapabilecek kıvama gelir. Bir resimde dokulara ya da plastiğine bakılmadan bir mermer heykelde uygulanan işçilik incelenmeden ve ne anlattığı irdelenmeden bir şarkı, türkü ve bu gibi eserler hem söz hem de müzik altyapısı özümsenmeden yorum yapılmaması daha uygun olacak. Bir sanat eserinin temel görevi izleyicide estetik algılar oluşturmasıdır. Sanatçı ürünü mutlaka bir estetik tavırla ortaya çıkarmaktadır. Bu yüzden her sanat eserinde mutlak estetik bir tavır var.
E, şimdi arkadaşlar bir sanat e, yapıtı ne, ne değildi e, konusunu e, geçmeden önce e, tabii sanatın e, bizde uyandırdığı etkileri de hesaba katarsak, e, estetik yönünü de ele alırsak, e, sanatın e, ne olduğuna ya da ne olması gerektiğine e, karar verecek olan e, kimdir? İnsanların kendisidir. E, tabii bir yapıta bakıp da e, işte bu sanat eseri diğeri değil diye bir e, lükse de sahip değiliz. E, her çalışma e, kendince bir sanat eseri niteliği taşır. E, tabii günümüzde e, bakıldığında e, mesela kopya çalışmaları e, ele alındığında kopya çalışmalarının e, bir sanat eseri olduğunu ne yapmıyoruz? İfade etmiyoruz. E, sanat eseri olabilmesi için ya da kiç eserlerinin e, geçen haftalarda da e, biz ilk dönemde yanılmıyorsam e, kiçle ilgili e, konuya değindik. E, yani Almanca kiç, e, Türkçe arabesk anlamına gelen bir e, kavram. E, biz neden kiç e, çalışmalarını sanat eseri olarak görmüyoruz? E, kiç eserlerinde e, özellikle e, sanatçının herhangi bir e, yaratıcılığı söz konusu olmadığı için e, ya da e, kopya çalışmaları. E, bazı e, sanatçılar günümüzde e, fotoğraftan e, çalışılmakta, e, çalışmalarını üretmektedir. E, çektiği fotoğrafın birebir e, kopyasını tuval üzerine aktararak e, bunun birebir kopyasını yapma, yani hiperrealist bir e, anlayış e, güttüğünü e, görmekteyiz. Tabii biz bunu sanat eseri olarak e, görmüyoruz. Neden? E, çünkü sanatçının e, bir katkısının olmadığını görmekteyiz. Yani sanat eseri niteliği taşıyabilmesi için e, sanatçının mutlaka e, kendinden bir katkı e, sunması gerekmektedir. E, mesela Paul Klee'nin e, çalışmalarına baktığımız zaman E, biçim olarak e, çok daha e, basit e, gelse bile bize e, altında çok daha derin anlamlar taşıdığından dolayı e, biz bunu sanat eseri olarak görmekteyiz. Yani sanat eserinin olabilmesi için ya da sanat eserinin varlığı e, ne biçim olarak mükemmelliğe gitmiş olmak, yani idealist bir çalışma, birebir çalışma olması e, gerekmekte. E, ne de e, boya karışımı açısından e, mükemmelliğe yakın olması, yani naturalist anlayışta birebir vermesi onu sanat eseri yapmaktadır. Yani tabii ki bunların toplamı bir sanat eserinin oluşumu için gereklidir. Ama sanat eseri niteliği taşıyabilmesi için mutlaka sanatçının kendi yorumu, sanatçının kendi bakış açısı, sanatçının onu ele alış biçimi, ifade edişindeki üslubu, bunlar hemen hemen ya da yaratıcı, bunlar bir eseri, sanat eseri kimliği kazandırması için nedir? Yeterli. Bundan dolayı bir takım yanlışlıklar söz konusu olmaktadır. Mesela bazı kişiler soyut çalıştığı halde naturalist ya da realist çalışan kişiler de onun bir sanat eseri olmadığı yönündeki ifade aslında gerçeği tam olarak yansıtmamaktadır. Çünkü biçimdeki mükemmellik onu bir sanat eseri yapmasını sağlamaz. Ya da işte boya karışımının mükemmel olması. Klasik el işçiliği bir yapıtın sanat eseri olmasını ne yapmaz? Sağlamaz. Bir çalışmayı ya da süresi onu sanat eseri yapmaz. Bir çalışmayı belki iki üç yılda yaparsınız, tamamlarsınız. Ama bir başkası bir ayda tamamlar, bir başkası on günde tamamlar, bir başkası beş günde tamamlar. Yani bu e, sanat eseri niteliği taşıyabilmesi için süreye de bağlı kalmak zorunda değil. Mesela Van Gogh'un çalışmalarına baktığımız zaman e, naturalist anlayıştan çok uzak e, olduğunu görmekteyiz. Ama biz bunu e, ne olarak ele alıyoruz? Sanat eseri olarak ele alıyoruz. Neden? Çünkü Van Gogh Kendi ruhundan bir şeyler katmıştır, kendi yaşantısından bir şeyler katmıştır, somutlaştırmıştır. E, kendi e, hayatını, iç sıkıntılarını, e, umutsuzluğunu, e, geleceğe olan e, bakışını, e, hayata olan bakışını e, sanatında, çalışmalarında ifade ettiği için e, biz ne yapıyoruz? Onu bir sanat eseri olarak ele alıyoruz. Yoksa Van Gogh işte efendim e, ayakkabıları tam olarak çizemedi ya da ayçiçek tablosunda bak bir takım e, biçimsel e, sorunlar, hatalar var diye baktığımızda tabii e, bu da bizi e, tam olarak e, doğru bir sonuca e, götürmez. E, dediğim gibi her sanat e, anlayı, her eser, her sanat anlayışı içinde değerlendirilir. E, sanatçı herhangi bir akıma da bağlı kalmayabilir, herhangi bir anlayışa da bağlı kalmayabilir ve bu da onun e, sanat üretmediği, üretemediği anlamına gelmez. Bundan dolayı da sanat yapıtında e, sanatçının bakış açısı, onu ele alış biçimi, e, hayata bakış açısı ya da felsefesini e, somutlaştırması, onu bir sanat eseri niteliğini taşımasına neden olur. E, sanat yapıtının oluşum süreci karmaşık, aynı zamanda kişiye özgü. Bir sanatçı görsel algının psikolojik etkileri sonucunda istediği imgelerini hayal gücüyle canlandırıp olmasını istediği biçimi düşünerek hissetmeye çalışır. Kafasında oluşturduğu fikir ya da görüntüyü belli aralıklarla canlandırarak yaşamının bir parçası haline dönüştürür. İstediği görüntünün son halini zihninde oluşturur. Sanatçı yaratmak istediği imgeye odaklanırken kendisine olan güven duygusuyla görselleştirme sürecine girer. İnsanın gelişen değişen yapısından dolayı imgelerini yapıta dönüştürünceye kadar zihninde sık sık değişikliğe uğratır. Yani yapıtın oluşum sürecinde baktığımızda e, sanatçı istediğini vermek amacıyla bazen taslak yapar, bazen taslakta değişiklik yapar. Yani tamamen özgür bir e, süreç içinde geçirir. E, tabii bu e, eğer bir siparişe bağlı değilse, başkası için yapmıyorsa, e, kendisi için üretiyorsa e, sanatçı açısından çok daha e, kolay olan yaratma süreci. E, sanat yapıtının oluşum süreci e, tabii karmaşık, e, tamamen duyguya yönelik, e, o anki sanatçının e, psikolojik durumu, e, psikolojik etkinin görsel algı üzerindeki etkili, e, vermek istediğini e, hangi biçim e, halinde e, yansıtacağını e, düşünerek ya da işte bunu tasarlayarak, kurgulayarak e, kafasında oluşturduğu bir görüntü, bir biçim e, ya da işte biçimin e, somutlaştırılması için hangi e, materyallerden e, faydalanacağını yine kendisi e, özgür iradesiyle seçip bunu somutlaştırmaya e, yöneldiğini, somutlaştırdığını görmekteyiz. Bundan dolayı da e, yaratma süreci ya da sanat yapıtının oluşum süreci bazen çok uzun bir süre almasına rağmen bazen de çok daha kısa, hemen biçime yönelik ya da malzemeye yönelik bir takım deformasyonlarla, malzemeye derken arkadaşlar, mesela heykelde kullanacağımız bir takım malzemeler. Biz bunu kolaj biçiminde de verebiliriz ya da işte geleneksel malzemeler kullanarak bir heykel ya da işte bir resim yapabiliriz. Yani malzemeye dayalı, sanatçı bazen elindeki malzemeyi deneme ihtiyacından dolayı farklı biçimler, farklı kurgular ne yapabilir? Gerçekleştirebilir. Bu açıdan bakıldığında sanat yapıtının oluşum süreci bazen çok uzun zaman, bazen çok çabuk ve hızlı bir süreç sonrasında e, somutlaşmaktadır. Bu açıdan bakıldığında e, sanat yapıtının E, gelişim aşaması, oluşumun ortaya, yapıtın ortaya çıkacağı sürece kadar geçen e, zaman tamamen sanatçının e, kurguladığı, düşündüğü, e, vermek istediği amacına uygun hem malzemeyi hem de görüntüyü ya da biçimi seçmesi e, gibi bir takım e, fikirsel e, ya da düşünsel e, zamanla geçirir bunu. Daha sonra bu e, zihnin tarafından, zihni tarafından tasarlanan e, düşünceler e, malzemeye yönelerek sanat yapıtına e, ne olur? Dönüşür. Tabii e, sanatçının görsel dünyayı algılaması e, bir biçimlendirme sürecine katılması anlamına da gelir. E, bu özel bir çaba gerektiren yaratıcı bir eylemdir. Bu eylemde sanatçı zihinsel imgesini daha önceden var olan imgelerle çakıştırır. Tabii buna gitmek zorunda değil. Sanatçı daha önce hiç denenmemiş olan e, biçimleri de deneyebilir. E, daha önce görmediği bir takım e, biçimleri de e, sanatında kullanabilir. E, ya da farklı e, biçimler oluşturabilir. Farklı malzemelerden, yani o döneme kadar hiç kullanılmayan malzemelerde bir sanat yapıtı oluşturmaya e, çalışır. E, yani bu tamamen sanatçıya e, aittir. E, özellikle de e, avantgard sanat anlayışları dediğimiz bin dokuz yüz elli sonrası Amerika'da başlayan sanatsal süreç e, sanatçıların e, çok daha geniş e, alanda, e, biçimlerde e, çalışma yapma olanağını sağlaması açısından önemli olmuştur. Yani günümüzün sanatçısı e, sadece fırça, tuval e, ya da işte heykelde de e, mermer, taş ya da alçıya bağlı değil de e, çok daha farklı malzeme kullanma olanağına, olasılığına sahiptir. E, bazen fabrikasyon biçiminin e, ürünlerinin e, heykelde ya da resimde kullanıldığını görmekteyiz. E, bundan dolayı da avantgard anlayışla her açıdan e, sanatçıya e, geniş e, çalışma imkanı sunması açısından önemli olmuş.
İmgenin fiziksel olarak yapılma aşaması yapıtın ortaya çıkmasının sadece bir bölümünü teşkil etmektedir. İmgenin ortaya çıkması sanatçının kendi anlatımına uygun materyaller, çeşitli aletler, hazır objeler kullanmasıyla olur. Sanatçı yaratmak istediği imgeye odaklanırken kendisine olan güven duygusuyla görselleştirme sürecine girer. Şimdi arkadaşlar, sanat yapıtı nedir başlığı ve sanat yapıtının oluşum süreçleriyle ilgili size kısaca bilgi vermeye çalıştım bu dersimizde. Tabii sık sık algılanan yanlışlardan bir tanesi, genelde insanlar bir sergiye gittiklerinde, sergiyi gezdiklerinde biçimlerin aslında ne kadar yakın olup olmadığıyla sanat eserini değerlendirme yanlışına düşmektedir. Aslında sanat eserler gerçeğin bir kopyasını vermek zorunda değildir. Bu sadece klasik anlayışla bakıldığında, klasik anlayışla çalışma yapan, resim yapan insanlar açısından geçerli. Belki o şekilde düşünüyorlar klasik anlayışla ya da naturalist anlayışla bakan kişiler sanatı ancak karşısındaki objeyle kıyaslayarak onun iyi bir çalışma olup olmadığını sorgulamaya çalıştıklarını görmekteyiz. Ee, mesela e, Cézanne'a baktığımızda, Cézanne'ın çalışmalarına baktığımızda e, kendisinde artık e, var olan e, objelerin e, deformasyona gittiğini görmekteyiz. E, yani doğayı birebir işleme e, yerine e, kendi yorumunu kattığını görmekteyiz. E, tabii bu Cézanne'ın e, meyve ya da objeyi çizemediğinden e, dolayı değil ya da işte bir ağacı çizemediğinden dolayı değil de Cézanne e, kendi isteyince e, bu şekilde vermek istediğini görmekteyiz. E şimdi biz e, tabii Cézanne'ın çalışmaları e, doğaya bağlı kalmadığı için bunu biz sanat eseri olmadığını e, söyleyemeyiz, iddia edemeyiz. E, zaten bin dokuz yüz on bir Cézanne'dan sonraki dönem e, Cézanne'laşmış olduğu, özellikle bin dokuz yüz on birde başlayan e, kübik sanat anlayışı, yani kübizmle birlikte artık doğayı birebir verme, yansıtma e, felsefesinden sanatçıların vazgeçtiği, tamamen bireysel yaratıma yöneldikleri görülmektedir. Yani yirminci yüzyıl e, sanat akımlarının hemen hepsinde bireysellik anlayışı söz konusu.